Anadolu'da nakliyeciliğin yapı taşlarını Transit'iyle, D bin iki yüz onuyla, kargosuyla, özveriyle dizen Ford Trucks, izleyenler hatırlar, Ford Transcontinental'dan sonra global anlamda dünyaya kapılarını kapatmıştı. Ta ki One Ford projesi altında Ford Cargo'lar ve F-Max'ler sahaya çıkana kadar. Dostlar selamlar. Sizlere bu bölümde F-Max'ten bahsedeceğim. Olumlu olumsuz yanlarından tutun da kısa sürede nasıl bu kadar yüksek satış rakamları yakaladığından, var olan modelin en önemli özelliklerinden ve yeni gelen modelden. Şahin Bakışlı serisinin bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilan ettiği krallık yerini iki bin dört yılında yeni bir seriye bırakmıştı ve yakalanılan yüksek satış rakamları, sırtladığı bol yedek parça, yetkili servis ağı ve Anadolu insanıyla özdeşleşerek toprak kokan kamyonların üretiminin uzun bir süre daha devam etmesine neden oldu. Tabii bir taraftan bu satış rakamları bir takım olumsuzlukları da beraberinde getiriyordu. Model bazlı bakacak olursak kabinin rakiplerine göre alçak, hatta dar kalması araçları şehir içi yani bölgesel bazlı operasyonlar haricinde kullanım alanlarını kısıtlıyordu. Konfor anlamında rakiplerine göre yetersiz kalan kabinler sadece bir rüzgarlıkla çekici haline getirilip pazara sunulmuştu. Tam bu noktada Ford'dan beklenen ilk hamle geldi. Tarihler iki bin on ikiyi gösteriyordu. Sektöre gönül vermiş herkesin en az bir kez gördüğü hareket halindeki o meşhur kamuflajlı fotoğraf servis edildi. Sosyal medya henüz bu kadar yaygınlaşmamış veya truck spotterlar henüz keşfedilmemişti. Fotoğrafı gören bir daha bakıyordu. Çünkü adeta Magnum'u andıran yüksek bir ön tampon ve yine hemen hemen bir o kadar da yükseltilmiş bir kabin, devasa şasi yanlıkları ve güneşlikle bir bütünlük halinde kabin yanlarına uzayan hatlar ve üst rüzgarlık bu aracın bambaşka bir araç olduğunu bizlere fısıldıyordu. Üstelik ilk teknik bilgiler bir o kadar da dikkat çekiciydi. üç yüz elli ila üç yüz seksen beygir aralığında olan maksimum ekotork beygiri bu spy görüntülenmiş kamyonda dört yüz altmışlı beş yüzlü beygir dedikodularının dolaşmasına neden olmuştu. Ve fotoğraflardan kısa bir süre sonra kamyonun lansmanı yapıldı. Kamyon yurt içi çoğu kullanıcı için tipiyle hayranlık uyandırsa da benim gibi bazı manyaklar için tam bir hayal kırıklığıydı. Çünkü bu kamyon tanıdıktı. Nereden mi? Brezilya'dan. Ford'un iki bin on yılında Global Kargo Anlaşması'nın altyapı çalışmalarını tamamlayarak ortaya çıkardığı One Ford stratejisinin ilk ürünüydü. Ford bu anlaşmayla Ford Otosan ve Ford Brezilya kafa kafaya vererek Brezilya'da ve Türkiye'de üretilen kamyonlarda ortak parça kullanma kararı aldı. Çünkü hedefleri tek ürün ile bütün dünyaya yayılmaktı.
Modelin adı Cargo on sekiz kırk altı T idi. Ön panjurunu ve tamponunu yani maskesini Brezilya'dan alan model bizim Otosan kargosunun kabiniyle tamamlanarak bir melez kargo ortaya çıkmıştı. Ve bu melez kargo ilk serisinde kullandığı Iveco motorunu EcoTorque'a çevirerek kırk sekiz T, kırk iki T gibi farklı beygir güçlerinde günümüze kadar üretimde kalarak Ford'un yurt içi ve yurt dışı pazar ihtiyacını sırtladı. Ama daha çok yurt içi. One Ford projesi dedik, globale açılmak dedik, fakat yurt içi dedik. Evet, burada bir çelişki var dediğinizi duyar gibiyim. Bunun nedeni de gerçekten araçların kullanıcılara bekleneni verememesiydi. Özellikle transport dediğimiz camiada Avrupalılar tercih edilirken Ford'un içiyle aynı olan kabini, kelebek camı başta olmak üzere şikayet alan parçaları aynı şekilde bu modelde de varlığını korumuştu. Ve Ford bir kez daha düğmeye bastı. Tarihler iki bin on yediyi gösteriyordu ve sahneye F-Max çıktı. on sekiz kırk altı T'nin test fotoğraflarında benim gibi işin mutfağından olup da aracın ön panjurunu tanıyanları şaşırtmayan o ilk izlenimin yerinde yerler esiyordu. Çünkü yeni servis edilen test fotoğraflarında ne aynası ne oval hatlarındaki kabin formu hiçbir şekilde önceki varyantından, yani geleneksel Ford çizgilerinden izler taşımıyordu. Ayrıca çamurluk hizasından itibaren en uç noktasına kadar tek bir çizgi halinde yükselen kabin tıpkı D A F'lardaki gibi bir izlenim sergiliyordu. Kabinin bu heybetli görüntüsünün altında makine dairesinin beş yüz ila beş yüz elli beygir dedikodularıyla süslenişi de aracın direkt transport pazarı için bir adım olduğunu doğrular nitelikteydi. Ve lansman günü geldi çattı. Spy fotoğraflarından bir yıl sonra adının lansman gününe kadar sır gibi saklandığı kamyon, yani koca oğlan lakabıyla piyasada homurdanılsa da o geleneğine bağlı bir kamyon yerine tıpkı çizgileri gibi bambaşka bir araç olmuştu. Üzerindeki örtüyü Sancaktepe'deki Ar-Ge merkezinde kaldıran Big Boy F-Max adını aldı. F-Max Amerika ve Avrupa pazarında Ford'un kamyonetlerinde kullandığı F kodunu almıştı. Yani en büyük F serisi artık kargo değil F-Max'ti. Kamyonunu evi gibi görüp ayakkabısız binen şoför abilerimiz için ayakkabılık tasarlayan yurdumuz sanatkarları bence bu aracın tasarlanmasında da ufaktan da olsa habersizce bir dokunuş yapmışlar. Çünkü Volvo farlarını kargoya adapte eden usta bir tasarım çizgisinin yönlendirilmesine vesile olmuştu. Tabii tamamen şahsi görüşüm. Ve bu dikey far yapısı bu görkemli kamyonda gerçekten de çok hoş durmuştu. O dönem bu koca oğlana yapılan lansmanda oldukça görkemliydi. Otomotiv dünyasından, YouTube dünyasından, magazin dünyasından birçok isim Antalya'da bir araya geldi ve tanıtım günlerinde F-Max'ler driftler atarak parkur içerisinde kullanılarak görkemli bir şekilde tanıtıldı. Ve bu güzellik ayağının tozuyla Hannover'de iki bin on dokuz Uluslararası Yılın Kamyonu ödülünü de aldı.
Gelelim kamyonun teknik özelliklerine. Kabin. Bu cümleyi benden çok sık duydunuz ama gerçekten de dediğim gibi Anadolu insanının ya bizim kamyonumuz neden hem geniş hem yüksek olmuyor şikayetlerine cevap verircesine Ford'un bir kamyonu gerçekten de hem geniş hem yüksekti. Ve kargo serisine göre çok daha konforlu bir hal almıştı kabin. Kabin iki buçuk metre genişliğine ve neredeyse dört metrede yerden yüksekliğe erişmişti. Ve bu yükseklik genişlik algısı Ford'la özdeşleşmiş Mustang atına ithafen kabinden bir at geçirilmesini canlandırarak bir atıfta da bulunulmuştu. Şezlong tipi yatağı, geliştirilmiş multimedya sistemi, konforlu direksiyonu, elektrikli sunroof'u bunlar Ford kamyonlarında bir ilkti. Motor. Ford'un iki bin dört yılından itibaren geliştirdiği kendi ürünü olan EcoTorque motor on iki nokta yedi litre, beş yüz beygire ve iki bin beş yüz Newton metre tork değerlerine ulaştırılarak F-Max'te yerini almıştı. Ve kamyonda kullanılan parçalar sayesinde yerlilik oranı yüzde seksen seviyelerine ulaşmıştı. Bu sayede tanıtıldığı dönemdeki yerlilik ve millilik vurgusuna kafadan giriş yapmıştı. Şasi. sekiz milimetre kalınlığındaki şasi sekiz yüz altmış altı milimetre genişliğine sahipti. Midilli, yarı midilli gibi birçok şasi yüksekliğiyle çeşitlendirilebilen F-Max, havalı yani körüklü versiyonlarla da satın alınabiliyordu. Şanzıman. İlk modellerine Z F şanzıman kullanılan F-Max'lerde daha sonra yerli EcoTorque şanzıman kullanılmaya başlandı ve yerlilik oranı yüzde doksanın üzerine çıktı. Ve F-Max ile beraber Ford Trucks bünyesi altında yapılan geniş pazarlama operasyonları sayesinde kamyon dünyaya açıldı. Volvo'larla, Scania'larla, D A F'larla birlikte Kapıkule'de Ro-Ro gemilerinde, transportçuların filolarında görülmeye başlandı. Ve ciddi anlamda Transcontinental'dan sonra globale açılan Ford'un ilk ürünüydü. Peki bu kamyon neden bu kadar çok sevildi? Kamyonun bu kadar çok sevilmesinin, çok satılmasının nedenini sıralarsak rekabetçi fiyat politikası, tahmin ettiğiniz gibi satış sonrası desteği, bol yedek parçası, geniş servis ağı ve yüksek yerlilik oranı. Zaten Anadolu kokan Ford kamyonlar Ford Cargo'dan itibaren ülkemizde oldukça sevilen modeller arasında yer alıyor. Yenilenen F-Max de hızlı bir şekilde Anadolu insanımızın sevgi dolu kollarında yerini aldı. Yaklaşık altı yıldır bir takım güncellemeler ve makyaj paketleri, donanım güncellemelerinin haricinde ciddi bir değişiklik yapılmayan F-Max, ayağının tozuyla ödülünü aldığı Hannover Fuarı'nda yine bir gövde gösterisi yaptı. F-Max ilk defa hem motorunda hem de kabininde ciddi oranda bir gelişmeye kavuştu. Motor on beygir güç, yüz beygir tork artışıyla güncellendi ve, ve kabinde kamera ayna teknolojisine kavuştu. Ve yenilenen Gen iki EcoTorque motorlu F-Max artık beş yüz on model etiketiyle birlikte ve yurdumuz üreticileri içerisinde kamera ayna teknolojisini tanıtan ilk üretici oldu.
Ve bu F-Max'te kullanılan kamera ayna teknolojisinin bir üretici hariç diğer tüm üreticilerin aksine bir farkı bulunuyordu. O da konumuydu. Resmi olarak lansmanı yapılmamış Scania ile birlikte Ford da kameranın konumunu gözlerimizin alıştığı A sütunu üzerine normal aynaların olduğu yere konumlandırmıştı. Ve eğer Scania tanıtım yapmadığı test kamyonlarındaki pozisyonda kameralarını üretmezse bu pozisyonda kamera ayna teknolojisini tanıtan ilk üretici olma özelliğini taşıyacak. Peki bu F-Max'in hiç sevilmeyen yanı ya da şikayet edilen bir tarafı yok muydu? Tabii ki de her güzelin bir kusuru olduğu gibi illaki var. Zengin yedek parçası, yetkili servisi, satış sonrası desteği ve özellikle rekabetçi fiyat politikasıyla kendini sevdiren Ford F-Max maalesef son dönemde, bakın hepsinde demiyorum, elektrik, sensör arızaları gibi farklı sorunlar da son zamanlarda F-Max'le anılmaya başlandı. Tabii bu diğer tüm üreticiler içerisinde yaşanan bir normal bir durum. Dediğim gibi her güzelin bir kusuru olur diyerek Ford F-Max kullanıcılarına sorunsuz, kazasız sürüşler diliyorum. Ve videoyu kapatmak üzere sonlandırıyorum. Dostlar, sizlere Ford F-Max'ten bahsettiğim bu bölümü umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğen beğenmeme butonlarıyla değerlendirmeyi, yorumlarınızla renklendirmeyi ve en önemlisi bildirim zilini açarak kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler butonunu kullanarak bizlere destek olan bölüm kahramanlarımız Ertuğrul Yılmaz ve Yiğit Gülücü dostlarımıza sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dostça kalın.